Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde buton kullanımını öğreneceğiz. Buton, kullanıcıların uygulama ile etkileşime geçmesini sağlayan temel bileşenlerden biridir. Kullanıcılar butona tıklayarak belirli aksiyonları tetikleyebilir. Bu da uygulamanın dinamik ve interaktif olmasını sağlar. Artılarına ve eksilerine bakalım. Kullanıcı etkileşimini sağlar. Kullanımı kolay ve anlaşılırdır. SwiftUI ile özelleştirilmesi oldukça esnektir. Eksi yönleri ise tasarım ve yerleşim hataları kullanıcı deneyimini olumsuz etkileyebilir. Gereksiz veya çok sayıda buton kullanımı da arayüzü karmaşık hale getirebilir. Şimdi bir de örneğimizden bakalım. Aşağıdaki örneğimizde iki farklı buton bileşeni kullanarak basit tıklama olaylarını inceleyeceğiz. İlk örnekte özelleştirilmiş bir buton. İkinci örnekte ise SwiftUI'nin temel buton yapısını kullanarak konsola mesaj yazdıracağız. Şimdi uygulamadaki yapacağımız e, kodun çıktısı buradaki gibi olacak. Kodumuz, buton kodu aşağıdaki şekilde. Şimdi biz buna bir de e, Xcode'da bakalım. Direkt örneği Canvas'ta görelim. Xcode'umu açıyorum. Şimdi benim burada bir adet vertical stack'im var. İçerisinde iki adet butonum var burada. İlk yazım şeklim butonu özelleştirebildiğimiz. İkinci butonumuz da basit buton, temel buton yapısıdır. Neden böyle diyorum? Çünkü buradaki text'imizi daha fazla özelleştiremiyoruz. Sadece string bir buraya metinsel ifade girebiliyoruz. Yukarıda ise text'imize ekstra özellikler verebilirim. Yani ben buraya gelip text'imin fontunu buradan large title yapabilirim. Tabii ki burada da yine butona da özelleştirme yapabiliyoruz ama bu buton üzerinden özelleştirme. Buraya istersem text'imi bir vertical stack ile veya horizontal stack ile sarıp başına da bir adet imaj ekleyebilirim. Bu şekilde özelleştirebilirim. Yani buraya ben istediğim view protokolünü sağlayan istediğim her şeyi ekleyebiliyorum. Yani view altında, view başlığı altındaki her şeyi buraya ekleyebiliyorum. Yani buradaki değişikliği geri alayım. Aşağıda ise çok daha basit ve temel bir buton yazım şeklim var. Sadece buton deyip parantez açıp butonun ismini yazıp bu body kısmına da kırlangıçın başlangıç ve bitiş yeri body kısmı, buraya da işlevini veriyorum. Yukarıdaki ise önce ilk kırlangıç parantezi içerisine body'si, buraya yapması gereken işlemi veriyorum. Ve label dediğimde butonun görünür kısmı ekrandaki. Burayı da istediğim gibi özelleştirebilirim. Butonları tıklayalım, işlevlerini de görelim. Şimdi üstteki butona tıklıyorum.
Tıkladım. Geldi. Düğmeye tıklandı. Aşağıdaki butona tıklıyorum. Aşağıdaki butonum da geldi. Evet. Buton kullanımı bu kadar basit arkadaşlar. Bu kullandığım da kendi yazmış olduğum iki kitaptır. Açıklamalara Udemy linki ile beraber koyacağım. Merak edenler açıklamalardaki linkten ulaşabilir.